Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bugünkü bölümünde ATF yağları inceleyeceğiz. ATF yağ nedir, ne işe yarar, nerelerde kullanılır, fiyatları ne civardadır, bunlardan bahsedeceğim. ATF yağı yüksek kaliteli mineral bazlı bir yağ çeşididir. Açılımı Otomatik Transmission Fluid'dur. Yani Türkçesi otomatik şanzıman sıvısıdır. Kullanım alanları ATF yağının değişmekte. Asıl olarak otomatik şanzıman için üretilmiş bir yağ çeşididir. Otomatik şanzımanlarda kullanılır ve aktarma organlarında kullanılır. Bunun dışında da hidrolik direksiyon sistemlerinde kullanılmakta. Tabi saydığım ana kullanım alanlarının dışında bazı özel uygulamalarda yüksek mineralli bir yağ olduğu için ve koruyuculuğu yüksek olduğu için özel hidrolik sistemlerde de tercih edilmekte. ATF yağlar sistemin korozyondan korunmasını ve aşınmasını büyük oranda engeller. Sistemde oluşacak oksidasyon ve köpüklenmeyi de büyük oranda engelleyecektir. ATF yağ çeşitleri nelerdir? ATF yağ çeşitleri bildiğimiz ve piyasada en çok kullanılan çeşit olarak aslında 3 çeşittir. Bunlar ATF1, ATF2 ve ATF3 olarak geçmektedir. Bu yağları birbirinden ayıran en önemli iki özellik viskozite değeri ve çalışma sıcaklık dereceleridir. ATF1 yağın diğer bir adı Dextron'dur. 20-50 motor yağı kalınlığındadır ve 170 dereceye kadar koruma sağlar. ATF2 yağın diğer adı Dextron 2'dir. 10-40 yağ kalınlığındadır ve 250 dereceye kadar koruma sağlar. ATF3 yağın da diğer adı Dextron 3'tür. Bu yağın kalınlığı 0,40 motor yağıyla hemen hemen aynıdır. 320 dereceye kadar da koruma sağlar. Şu an bu piyasada en çok satılan 3 çeşit yağdan en fazla sıcaklık korumasını sağlayan yağ ATF 3'tür. Ama günümüzde araç üreticileri kendi üretmiş oldukları araçların şanzımanlarıyla alakalı daha farklı katkılar ve daha farklı sentetiklerden oluşan ATF yağları ürettirmektedir. Yani bunlar piyasada sadece o araç için üretilmiş, o aracın şanzımanı için onay almış yağlardır. Bunlar da ATF 3'ten daha kaliteli, sisteme daha elverişli, işte aşınmasını, korozyonu ve oksidasyonu daha fazla azaltan ve sisteme tam koruma sağlayan yağlardır. Bunlar da özel olarak satılmakta.
ATF yağların fiyatları ne kadardır? ATF yağlar genelde 1 litrelik paketler halinde satılmakta ve aracınızda kullanılacak ya da kullanacağınız alana göre, yani otomatik şanzımanınızda kullanabilirsiniz, aktarma organınızda kullanabilirsiniz veya hidrolik direksiyon yağı olarak kullanabilirsiniz. Buralarda kullanılan ATF yağların çeşitleri değişmekte. Mesela direksiyon yağında genelde atf 2 yağ kullanılır. Ama otomatik şanzıman kullanıyorsanız büyük ihtimal atf 3 yağ kullanacaktır yeni nesilse. ATF yağların genel olarak litresi 10 TL ile 150 TL arasında değişmekte. Hatta bu yeni nesil, yani 2021 model bir aracın şanzımanındaki teknolojiye uygun ürettirilmiş, sadece o şanzımanda kullanılan yağların litresi 200-250 liralara da çıkmakta. ATF yağ ile alakalı anlatacağım genel temel şeyler bunlar. Bunun haricinde yine her zamanki gibi aşağıya otolye blog sayfasına ait bir link koyuyorum. Orada ATF yağla alakalı detaylı bilgi edinebilirsiniz. Eğer daha fazla teknik bilgi edinmek istiyorsanız oradaki makaleyi inceleyebilirsiniz. Onun dışında da ATF yağ ile alakalı sormak isteyeceğiniz, kafanıza takılan soruları aşağıda yorum bölümünde sorabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.